Selamünaleyküm. Ben Bay Molos, Molos T V, Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Çanakkale Ruhu, gerçek İslam, gerçek Kur'an, gerçek tevhid. Ee, saygı ve sevgilerimi sunuyorum beni takip eden arkadaşlara. Tabii ki e, bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, ağzımıza pelesenk oldu. E, tabii ki ölümler, hastalıklar, kaoslar, sıkıntılar, buhranlar bu fani dünya aleminde e, yaratıldığı ilk günden beri Adem ile Havva, Adem ile Havva'nın oğulları Habil ile Kabil'den bu zamana kadar devam ediyor. Şimdi e, bakıyoruz haber portallarına. E, C H P'de Kemal Kılıçdaroğlu bırakmam diyor. E, başka bir yer C H P'ye operasyon çekmek istiyor. İmamoğlu İmamoğlu ağır toplardan, e, sağlam Kemalistlerden Uğur Dündar Kemal Kılıçdaroğlu'na işte sert eleştiriler yapıyor. Bunun yanında şey de var tabii, e, Yılmaz Özdil de. E, ne yaparlarsa yapsınlar. Biz her zaman söylediğimiz gibi Covid on dokuzun başlangıcında Esenler'in sokaklarında söyledik ya, bu başladı hem kıyamet alametleri noktasında hem de dünya para baronlarının kalemimizi kırma noktasında. E, ideolojiler, partiler Siyonizmin fitlesidir. Aynı inanca sahip olan insanları böler, parçalar, yutar, dünyayı yöneten kafir önüne atar. Bu arada kafir demişken e, Kıbrıs'ın fethinin bu e, bugün kırk dokuzuncu yılı. Yani bundan kırk dokuz sene önce e, yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte rahmetli Necmet Erbak, Necmettin Erbakan ve o zamanın e, komuta kademesinde kimler varsa Kıbrıs'a Barış Harekatı adı altında bir çıkarma yaptılar. Oradaki Rum kafirlerinin, e, efendime söyleyeyim, Yunan'daki meza, e, Yunan'dan da destek alıp gelen askerlerin Müslüman e, Türk kardeşlerimize yaptıkları e, mezalimliği, asimilasyonu, katliamı durdurdular. Hepsini rahmetle, minnetle alıyoruz. E, istirham ediyorum, rica ediyorum, bu Kıbrıs meselesini e, Erbakan'ın bizzat kendi ağzından dinleyin. Rahmetli Erbakan anlatıyor. Diyor ki biz diyor adanın diyor tamamını almaya niyetlenmiştik ama diyor toplandı diyor Birleşmiş Milletler diyor bize dur dedi, biz de durduk diyor. Bu arada e, parantez açacağım. E, Kıbrıs e, sırasında Kıbrıs sırasında bize yardımcı olan ülkelerden bir tanesi de Muammer Kaddafi, Libya lideriydi. Libya lideriydi. Libya lideri de onu da rahmetle anıyoruz. E, ona da bir ketempere yapıldı. Önce kendileri koydular oraya Libya'nın başına. Sonra dönmeye başladığı zaman o coğrafyada e, Arap Yarımadası'nda emperyalizmin ve Siyonizmin ayak oyunlarını direndiği için, onlara e, şey yapmadığı için onu da götürdüler. Yani bütün e, kendilerine kafa atan emperyalizm, Siyonizm bu coğrafyada kendisine kafa atmaya kalkan, kendisini istemeyen, oyunlarını deşifre edenlerin hepsini ne yaptı? E, Mursi'yi, Sisi denen Kıpti kefere ile e, darbe yapıp şehit ettirdi. Saddam Hüseyin keza öyle. Diğerleri. Bu arada e, filenin sultanları şampiyon olmuş. Yani ne yapacağız şimdi? Mıçtığınız tüyü mü dikeceğiz? E, peki filenin sultanları e, şampiyon oldu diye sevmemiz mi lazım? E, Sütçü İmam, e, Sütçü İmam e, Maraş'ta annelerimizin başörtüsüne el uzatanları öldürmüştü, kıyama kaldırmıştı. Maraş Kahramanmaraş olmuştu. Ha, bir de onların arasında bir Ebrar Karabulut var. E, cinsi kırık. Allah'ım ıslah eylesin. Allah'ım kız çocuklarımızı onun, onlar ve onlar gibilerinden, onları örnek almaktan, onlara benzemekten muhafaza eylesin diyorum. Mübarek Muharrem ayındayız. Ee, öte yandan Irak'ta İsveç Büyükelçiliğine saldırmışlar. Ya Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'e adamlar zaten saldıracaklar. Bunlar belli. Hak batıl. Bu adamların hani Maide suresi elli bir, Bakara suresi yüz yirmiyi artık ısrarla söyledik. Yani biz o Kur'an-ı Kerim'i ne kadar yaşadık, ne kadar hayatımıza tatbik ettik. Müslüman ülkelerine bakın bakalım hepsine. Bütün Türk dünyadaki Müslüman ülkelerine bakın. Kaç tanesinde Kur'an İslam'ı var? Ha? Veya Kur'an İslam'ı olsaydı bu Müslüman ülkelerde, bu Müslüman ülkeler kafir Yahudinin, kafir Hristiyanın elinde kalırlar mıydı? Ha? Müslümanın kanı bu kadar ucuz olur muydu? Olmazdı. Bir kere imamları olurdu, bir hilafet makamı olurdu. Bu Siyonizm ve emperyalizm bu İslam coğrafyasında at üstünde e, şey gezdirmezdi değil mi? Ümmetin sırtında boza pişirmezdi. O yüzden e, gündeme bakın, televizyonlara bakın, yaşantınıza bakın ve bu memleketin zenginlerine bakın. Nereden kazanıyor, nereye harcıyor? Hala, hala hani hükümet asgari ücreti göbeğinden işiyor, zam yapacağız diye bir kriz var. Herkes krediye düşmüş. Bugün on kişiden dokuz tanesi A bankadan alıyor, B bankaya veriyor. B bankadan alıyor, C bankaya veriyor. Bizim e, dert sarayımız, dert taşımız, dert sonumuz, diğer bütün kulüplerimiz on yedi yabancı topçu transfer peşinde. Ve anlamıyorum yani. Karnımız aç, kuyruğumuz dik Türkiye. Ben bir de anlayamıyorum bu dizi film sektörüne neden kriz gelmiyor? Allah Allah, başka yerden mi fonlanıyorlar acaba? Bu Acun Ilıcalı denen adam yirmi senede bu kadar zengin kim yaptı? Kulüp satın alacak kadar.
Türkiye. Bütün oyunlar, bütün fırıldaklar artık tek ulus devleti e, olan bu canım vatan, her karış toprağa şehit kanıyla sulanmış olan e, şu memleketi bölüp parçalamak adına. Bu memleketi ancak aslımıza rücu edersek ayakta tutabiliriz. Çünkü aslımızda olmadığımız için dinimizi koruyamadık, aklımızı koruyamadık, malımızı koruyamadık, canımızı koruyamadık, namusumuzu koruyamadık, neslimizi koruyamadık. O yüzden İslam'la bir ol, birlik ol, kardeş ol. Sadece Kur'an İslam. Gerisi yalan. Eğer biz bir olup birlik olursak, gerçek manada Allah'a kulluk, Zariyat Suresi ayet elli altı, yalnız bizi ve cinleri kendine kul olarak yarattı. Ne dünya yöneten dört tane Yahudi'ye, ne onun yancılarına, ne de bizi idare eden Reis-i Cumhurlara, bakanlara, milletvekillerine, belediye başkanlarına, başkan yardımcılarına. Türkiye, kıyama kalk. Bütün içeride münafıkların, dışarıda kafirlerin icabına bak. Muhtaç olduğun kudret, kalbinde taşıdığın iman ve bir gayretle yaptığın amelde mevcuttur. Ben Bay Moloz, kapat.